Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte,
Bugün birlikte makyaj videosu çekiyoruz.
yani Defne ile birlikte, yani ben sizinle bir dakika Defne.
Beni daha yeni tanısanız.
Ben sizinle bir sürü vak makyaj videosu çektim ve onları çekerken çok eğlendim ama çok. Ve bugün de Defne ile çekiyoruz. Çıtla pıtla çıtla. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, devam.
Neyse boşverin arkadaşlar. Şimdi makyaj videomuza geçelim. Acayip heyecanlıyım değil mi sen?
İlk önce özellerimizi silelim.
İlk, ama arkadaşlar ilk başta ım, Derinin bana hediye ettiği şeyi göstermeliyiz. Derin niye ne aldın onu?
İşte Defne'ye hediye ettiğim şey.
Bu. Şöyle bir oje ama daha şimdi kullanmıyoruz. E, süs olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi koyayım ben yani.
Arkadaşlar neyse, devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz buraya iki kişi sığmadığımız için şöyle yapacağız. Bir ben bir ben süreceğim şey, bir o. Yani benim sürdüğümü o da sürecek.
Evet.
İlk ben ben ben. Bu videonun ana
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
bu şu an videodan çıkıyor. Ben sürüyorum ve sonra Defne sürecek. What the fuck? Ben küfür ettim.
Boş ver.
Arkadaşlar küfürlü sözler kaçabilir. O yüzden çok özür dilerim. Çünkü e, Defneciğim bana hep küfürlü sözler...
Ne?
Şaka yaptım, şaka.
Sen bana öğretiyorsun kanka.
Defne... Ne? Ne dedi?
Sen bana öğretiyorsun.
Hayır, öyle demek istemedim.
Şaka şaka, sen bana öğretmiyorsun. Mete Kayagil'de öğreniyoruz arkadaşlar.
Mete Kayagil izliyoruz ikimiz. Ondan öğrendik. Yani böyle, yani siz de izliyor musunuz? Bence herkes izliyordur. Çünkü bayağı bir takipçisi var yani.
Arka, arkadaşlar şu an makyaj
Eğer onu izlemeyenler Mete Kayagil yazıp onu da izleyebilir.
Arka...
Benim kanalıma ve onun kanalına abone olun. What?
<laughs> Derin.
What?
Niye bembeyaz oldu?
Bir dur be.
<laughs> Arkadaşlar ben
Arkadaşlar ben mumya oldum. <laughs> Birazdan sen de olacaksın canım.
ya ben olmayacağım, kaçıyorum.
Bana gelme. Ama bunu küfür etmiyorduk. Ama ben bu beyazı almaz mıyım? Derin ablanız onu da yapacak.
O gidiyor kurucu arkadaşlar. Derin ablanız onda yaptı. Bu seti aldı. Artık ablanız mı kardeşiniz mi bilmiyorum. Yani dört yaşındaki olanların, altı yaşındaki olanların ablasıyım. sekiz dokuz ay dokuz on yaşlarındaki kişilerin de kardeşi oluyor.
Arkadaşlar bu arada size bir şey duyurmak istiyorum. Derin'le biz aynı yaştayız ve arka kankayız ama e, kuzen gibiyiz. Bir de kardeş gibi.
Evet yani. Derin ablanız onu da düşündü. Beyler, hanımlar. O hemen Defne gelmeden gidiyor.
Lan ne yapıyorsun?
Skibidi.
Sıra bende.
Arkadaşlar bu arada Skibidi tuvaleti bilenler var.
Ben hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Ama ama
Bok gibi bir film ya. Zaten Skibidi Tuvalet'in içinde bok var. Kameramanımı seviyorum. Skibidi Tuvalet'i sevmiyorum. Çünkü çok iğrenç bir şey.
ama bir şey söyleyeyim.
Çok saçma.
Skibidi tuvalette bok yerine şey var. Kafa.
Ama çok şey derin, saçma. Tuvalet, tuvaletin içine adam düşüyormuş gibi.
Evet sadece arkadaşlar. Evet arkadaşlar Skibidi tuvaleti izleyenler hemen bırakmasını öneriyoruz.
Aynen. Bir de bazı kişiler bana dedi ki Skibidi Tuvalet bağımlı yapıyor dedi bazı kişiler bana.
Mesela benim
Ama arkadaşlar Skibidi Tuvalet yerine kızlara öneriyoruz. Kuramiye önerin.
benim Alperen diye bir kuzenim var. Keşke kuzenim olmasaydı. Zaten ben doğuyunca yani bana çok hevesliydi. Şimdiden sonra yüzüme baktığı yok. What? Niye yüzüme bakmıyorsun?
Kız o
Buradan izliyorsa beni bunu duyurmak istiyorum. Mesela ben Allah rahmet eylesin dedemin mezarlığına giderken bu ne yapıyordu? Skibidi Tuvalet şarkısı dinliyordu arabada.
çocuk.
Ne?
Çocuk.
Çocuk bağımlı olmuş.
Gerçekten bak bağımlı oluyor diyorlar bana annemler. İnsan bağımlı oluyor diyor.
Sen geç, sen yapıyorsun.
Sıra bende.
Ama benim sürdüklerimi süreceksin sadece benim.
Şimdi bunu alıyorum. Ah düşüyor düşüyor.
Düşürme baby.
Arkadaşlar.
Çok yaklaşma, görmüyor seni.
Aa, olmuyor.
Ay hava ne kötü.
Aa, olmuyor derim bu.
Bonjour. Ver ver ver.
<laughs> Arkadaşlar üzgünüm ama.
Sonra ben söyleyeyim. Arkadaşlar şu an bir oyun, filmde sıkıntı çıktı. Lan olmuyor. Lan olmuyor.
Şimdi kim bitti?
<laughs> Arkadaşlar.
Sen onunla buradakiyle yap zaten. Benim yüzüme çok fazla geldi. Fazla gelmişleri.
Oha çok şey.
Çok iyi değil mi?
Çok soğuk hissediyorum.
Evet. Dur sana.
Ya ne yapıyorsun kızım? Şöyle arkadaşlar biraz buraya oralarına süreyim mi?
Oy, çok. <laughs> Al onu kendine sür.
Ya ne yapıyorsun kızım?
Hop yay bunu. Ben nasıl yayar bilmiyorum.
Arkadaşlar derin ya. Ne?
Gitti bak. Lekesi gider onun. Çok çabuk gider.
Buraya mı süreyim mi?
Parmağımda kal. İstediğin yerine sür.
Buraya mı süreyim mi?
Her yerine sürebilirsin.
Sen oraya mı sürdün mü?
Bu arada arkadaşlar, evet sürdüm. Burada arkadaşlar
Ben burnuma şöyle de sürüyorum.
bu videoyu izleyenler abone olmazsanız Defne kurbağalayarak gelip sizi gebertecek.
Evet. <laughs> Çünkü bakın. <laughs> Kurbağa oldum. Bakın. Bol bol sürüyorum çünkü bu, bu krem insanı çok rahatsız.
Bu arada arkadaşlar ağız alışkanlığı olabiliyor. What the fuck demiyorum bu arada. What diyorum bazen.
What?
What the fuck anlamayın. What diyorum.
Şimdi en güzeline geçtim dedi.
Öyle değil, öyle değil. Böyle bak burasıyla. Tamam mı?
He.
Öyle değil. Böyle.
Tamam anladık kızım ya.
Benim yüzüme de çok geldi ya bu. Yoğun.
Çok gelirsen bak benim güzel oluyor.
Ben de bunu yapacağım.
Ondan sonra ben de onu yapacağım zaten.
Hayır. Ben yayılmadığım için bununla devam ediyorum. Sen de yap.
Derin bunda da yazılmıyor ya. Onu versene bana. Buna yayamadım ben. Onu versene.
Onu bununla yayılması için de bununla yay.
Onunla, onunla tekrar krem geliyor.
Evet. Ya bununla yayılmıyor. Sadece böyle böyle alıyor. Hem çok güzel yaymışsın. Neyse yayılmıyormuş.
Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar.
Biraz soğutuyor yüzünüzü ama yayıldı bak.
Ben de birazcık soğutucu yapayım ver. Soğutucu ver. Ver.
Ya yapma Defne. Bu şey yapma. Bu fazlalıkları aldı.
Arkadaşlar şu an ben derinden fazla yaptım ama.
Tamam yeter yeter.
Tamam hadi geç bakalım. Sıra sende. Nasıl oldu arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar bakın Çin halim. Çin halim.
Ya şunu koysana. Şunu şöyle. Evet.
Aa böyle kalsın, böyle çok güzel. Derin.
Hayır, bunun içine koy.
Kolayca alabiliyoruz ama böyle.
Tamam.
Neyse biz devam edelim bakayım ben aynamına.
Arkadaşlar size direkt sen Derin'e bir şey duyurabilir miyiz?
Siz de kendinize bakın.
Duyurabilir miyiz? Derin'e size bir şey duyurabilir miyiz?
Evet, ne diyeceğiz?
Arkadaşlar en son bunu bu süsten koyacağız Derin'le. Değil mi Derin? Çok güzel olacak.
Evet şimdi.
Ya Derin hala soğukluk geliyor ya. Şundan süreceğim biraz. Nerede? Geçsin.
Ya onunla geçmez. Şimdi ruj süreceğiz.
Rujma. İstediğimiz ruju sürebiliriz değil mi?
Hayır, benim sürdüğüm ruju süreceğiz.
Ya bari onu istediğimiz ruju sürelim.
Bunu süreceğiz.
Ya ben başka bir şey sürmek istiyorum.
Ne?
Şöyle.
Yalan.
Onu yanlış şey sandım. Bu nasıl?
O, o ruj değil. Bırak onu. Bunu süreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir
Dudaktan dudağa yapmamamız için.
fırçamız var. Şurada nasıl göstereceğim?
Hayır, bu bu far fırçası deli.
Ana. <laughs> Dudaktan dudağa yapmamız için neye ihtiyacımız var?
Dudaktan dudağa yapmamamız için evet, gerçekten bu fırçaya ihtiyacımız var. Yani Defne şöyle yapacak. Buradan böyle getirecek, böyle yapacak bu fırçanın burasıyla. Böyle sürecek.
Nasıl? Ne tarafıyla?
Bu tarafıyla.
Niye?
Çünkü bu tarafı göz için.
Aa, evet doğru ya.
Deli ya.
Arkadaşlar e, videonun sonunda bir de size benim kubra kurbağa atlayışımı göstereceğiz. Çünkü siz yatakta olacaksınız, ben de kurbağa gibi atlayacağım o zaman. Sizi
Hayır. Onu bir sonraki videoda göstereceğiz.
neyse bu bu videoda göstermeyeceğim.
Arkadaşlar onu diğer videoda göstereceğiz.
Lan lan lan.
Düştün mü ya? Şimdi Defne gelip sıraya. üç, üç, iki, bir. Defne'ye gel. iki, bir. Defne'ye geçtik. Hadi sürürüm.
Şimdi fırçamızı aldık. Ruj nerede kızım?
Lan burada kör.
<laughs> Biraz uzun uzun sür. <laughs> Ne yapıyorsun? Sen de benim gibi at. Yanlış tarafa aldın. Aa bu yetmiyor.
Çok alma ona, dudağını yakıyor.
Ne?
Defne çok alma, dudağını yakıyor.
Lan ben çok aldım.
Yandı mı?
Bir daha alma. Sıkma sıkma sık.
Sıkmıyorum. Aa, sıkılmış ya.
Hı.
Arkadaşlar benimki alınmıyor.
Arkadaşlar şu an Defne çok kötü bir şey yaptı. Bunu anlık olarak kullanacağız.
Ne?
Bunu anlık olarak kullanıyorum.
Arkadaşlar şurada derini görün siz.
Ama Defne kullanmayacak.
Hmm. Ne? Niye?
Benim şeyim, benim kuralım.
Derin ama ikimiz aynı şeyleri süreceğiz demiştin ya Hamza her yerimize. Ne yapıyorum?
Sadece bu kadar.
Fırçayla mı yapacağım böyle? Nasıl yapacağım?
Hayır. Bırak o fırçayı. Fırça çağında mı kaldık biz ya? Özel <laughs> fırçalar var bunun için.
Ondan sonra ver bana.
Ay bu fırça çok kötü yapıyor. Fırça olmaz.
Böyle kaldım.
Deliler gibi siyah.
Ağlıyorum. Ağlıyormuş gibi kaldım arkadaşlar.
Deliler gibi siyah. Allah'ım ya. Madem benim kurallarım geçerli, o zaman Defne'yi de ben süreceğim.
Ya ben kendim süreceğim. Derin.
Vermem.
Küserim. Yapıyorum bak küsmeye şart. Diğer yanağımı da sür böyle. Gelişsin. Ne yapıyorum?
Çek.
Arkadaşlar kurbağa.
Hayır.
Yapıyor.
Ya çekmiyor şu an seni.
Aa, çek. Yo çekiyor.
Buraları o yüzden Defne topluyor.
Ne?